Arkadaşlar herkese selam. Ee, çok kısa bir tarifte bulunacağım. Şimdi aslında tarifi ben vereyim demedim de çok sorun oldu. Uç teyze falan da sordu. Şebnem abla falan sordu. Herkese bir yazmak lazım. Aslında çok basit olduğunu söyledim ama şimdi kısa bir çekelim videosunu, olayı bitirelim istiyorum. Olay şu, şu hamsileri aldık. Hamsileri hamsi kuşu şeklinde kemiği memiği kalmadı. Şöyle temizledik, işi hallettik. Ondan sonra tencereye çok az bir zeytinyağı koyuyoruz. Tencereye zeytinyağı koyduktan sonra hamsileri şöyle dizeceğim. İyice kapatacağım. Hepsini üstüne koyacağım. Sonra bunu koyduktan sonra altını yakacağım. Hafif harlı yakacağım. Ka- tencerenin kapağını kapatacağım. Tencerenin kapağı ısınınca altını iyice kısa alacağım. Hamsi kendi kendine böyle kısıkta on beş yirmi dakika pişecek. Soğan, limon falan hiçbir şey koymuyorum. Tuz da koymuyorum. Zaten hamsinin kendisi gayet lezzetli. O yüzden hiçbir şeye ihtiyaç olmuyor. Göreceksiniz, ben de bunu Suzan için yapmıştım. İlk yaptıktan sonra hakikaten Suzan da hani o kadar çok balık sevmemesine rağmen afiyetle yedi ve öyle devam ediyor. Bence bunu çocuklara falan vesaire, balık sevmeyen bir insana balığı sevdirmek için yapabileceğiniz on numara yemek ve çok basit zaten. Hiçbir şeye uğraşmadığınız için bir tek ayıklaması var. Artık onu da zaten balıkçılar ayıklarsa o da size kalmamış oluyor. Şimdi şeyde paylaşmıştım ben bugün story'de, e, iki kişi bir buçuk kilo aldık diye. E, şöyle ki sanmayın ki <laughs> çok yiyoruz da bir buçuk kilo aldım diye. Suzan normalde çok az yer zaten. E, ben de normal insan yemeği yiyorum ama şöyle bu gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani sırf balık yiyorsun böyle e, ve harika gidiyor. O yüzden hani bize düşün, Suzan'ı yarım porsiyondan say, aslında bir buçuk kişiye bir buçuk kilo gidiyor yani. O kadar yedirebiliyor. O yüzden porsiyonu biraz, kiloyu biraz yüksek tutun derim. E, normal hamsi aldığınızda bir kilo normalde bir iki kişiye çok rahat yeter. Hani ama bu, bu yetmez yani. Kiloyu ona göre ayarlayın. Full böyle balık eti nasıl ama nasıl güzel oluyor biliyor musun öyle? Of mis. Balığa doyuyorsun. Bize tabii hamsi olunca hamsi rayası çok iyi balık. Omega üçe en zengin olan balık ama tadı da çok güzel. Tabii bizim Karadeniz hamsisi olsa o da ayrı tat. Ama buradakiler de güzel. Hiç fena değil. Onu söyleyeyim. Evet, en son şimdi dizdik. En son altını yakacağım. Biraz harlı olacak. İlk başta her zaman gibi yani yemek nasıl yapılırsa öyle işte.
Şu üst taraf ısınınca çok kısa alacağım. O çok kısık da kendi kendine pişiyor olacak. Bunun tabii yanına en güzeli bizim Suzan'ın yaptığı gibi şöyle büyükçe bir salata olacak. O büyükçe salatayla balıkla doyacaksınız. Başka hiçbir şey yok. Mis gibi oluyor. Ben yemeklerim böyle kompleks olanı da çok basit olanları seviyorum. Gerçekten çok basit olan da çok da güzel oluyor bence. Afiyet olsun herkese.